Rişna! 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 Canım beni duyuyorsan ses ver, yalvarıyorum kızım. Rişna! Rişna iyi olacaksın kızım. Ben buradayım. Seni oradan kurtaracağım kızım. İyi olacaksın Rişna'm. Seni çıkaracağım. Aryan, Aryan, yalvarırım bir çare bul. Rişna'mı oradan hemen çıkarmam gerek Aryan. Bir kez olsun onu göreyim, iyi olduğunu bileyim.
Bak.
Lütfen Aryan, Rişna.
Tamam, o iyi olacak. İnan bana Mahua, o güçlü bir çocuk, dayanacaktır. Bana güven. O iyi olacak. Söz veriyorum.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Kızımın başına bu işi sen açtın. Kızım orada ölürse bittin sen. Seni affetmem.
Kes sesini! Sana ne dedim ben ha?
Mahua.
Kızımın adını bir daha ağzına alma.
Tamam Mahua. Mahua dur.
Yoksa seni ben öldürürüm, ellerimle öldürürüm.
Sakin ol.
Anladın mı beni?
Mahua.
Bir daha cüret etme buna. Duydun mu?
Mahua. Mahua boş ver onu. Çocuğumuz iyi olacak canım. İyi olacak.
Kızımızın adını bir daha ağzına almasın ama. Bunu yapma bir daha. Nasıl yaparsın buna?
Hayır, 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 hayır lütfen.
Nasıl yaparsın? Gel buraya.
Sen ona bakma lütfen.
O benim kızım. Rişna benim kızım.
Mahua sakin ol.
Hayır! Hayır!
Sakin ol biraz.
O benim kızım. Rişna benim kızım.
Tamam.
Benim kızım o.
Lütfen sakin ol. Bak kurtarma ekibi birazdan burada olur, merak etme. Bak işte geldiler. İşte oradalar. Son durum ne? Ne biliyoruz?
Bu kuyunun derinliği 20 metre. O yüzden bir şey söylemek çok zor. Rişna yaşıyor mu yoksa...
Hayır! Rişna'm yaşıyor. Delirdin mi sen? Bunu aklına bile getirme sakın. Benim Rişna'm ölemez. Duydun mu beni? Yüce Tanrı onu koruyacaktır. Rişna! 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 Kızım, kızım. Bir şey söyle kızım. Cevap ver bana. Annene bir şey söyle.
Bağırmak boşuna Mahua. Rişna sana ses vermeyecek.
Rişna cevap ver. Bir şey söyle canım, ben buradayım. Annene cevap ver. Sakın korkma çocuğum. Ben buradayım. Yanındayım. Sana bir şey olmayacak. Buna asla izin vermem. Bir şey söyle kızım bana ne olur. Ses ver hadi. Annene bir şey söyle kızım hadi.
Anne! Anne!
Rişna!
Anne kurtar beni!
Rişna! Sakın korkma canım. Buradayım ben.
Anne kurtar!
Kızım iyi yaşıyor. Aryan o iyi. Onu duydun. Rişna! Rişna iyi Aryan.
Rişna!
Anne baba yardım edin!
Tamam kızım. Endişe etme sen. Baban seni oradan çıkaracak. İyi olacaksın. Hemen işe başla. Çabuk ol. Kaybedecek zaman yok. Acele edin. Çocuğumuz iyi olacak Mahua. Ona bir şey olmayacak.
Bu nasıl kendine geldi? Aklım almıyor. Şuurunu geri kazansa da oradan çıkması mümkün değil asla.
Boşaltın burayı. Geriye doğru gidin.
Bakın efendim.
Rişna?
Rişna canım, bizi duyabiliyor musun?
Anne baba!
Rişna, şükürler olsun iyisin. Neden yaptın bunu kızıma?
Buradan çıkmak istemiyorum anne. Ben o kötü kadınla gitmek istemiyorum.
Sen bir yere gitmeyeceksin kızım. Hep benimle olacaksın, benimle yaşayacaksın. Sana bir şey olmasına izin vermem. Kimse seni benden ayıramayacak kızım.
Sen öyle san. Onu senden alacağım. Rişna benim kızım. Onu ben doğurdum. Ben dünyaya getirdim. Rişna benim kızım.
Annesisin öyle mi? Öyle mi? Sen onun annesi falan değilsin. Sadece annesi olduğunu kanıtlamaya çalışan birisin. Yazıklar olsun sana.
Anne baba beni burada
Bırakın, ben çıkmak istemiyorum.
Hayır canım, böyle şeyler söyleme. Niye çıkmak istemiyorsun ha? Ben yanındayım. Sonsuza dek hep seninle olacağım kızım ben. Bizim için oradan çıkmalısın. Şimdi sakin ol. Cesaretini kaybetme. Ben yanındayım. Seni kurtaracağım. Sakın endişe etme kızım.
Şşş. Tamam, sakin ol. Rişna, canım, sen savaşçısın biliyorsun değil mi? Savaşçılar da hiçbir şeyden korkmaz. Onlar cesurca savaşır ve sonunda her savaşı kazanırlar. Sen de cesur olmalısın canım. Babana güven, o seni oradan çıkaracak. Sen de baban gibi polis olmak istiyordun. Bunun için de güçlü olmak, oradan çıkmak zorundasın.
Ama burada sıkıştım baba. Nasıl çıkabilirim ki? Kıpırdayamıyorum bile. Burada çok fazla çamur var.
Buraya gelin. Acele edin biraz.
Az sonra bütün medya burada olacaktır. Kameralar, muhabirler, canlı yayın araçları, ne ararsan. Bundan daha iyisi olamazdı.
Efendim, kurtarma ekibi kuyunun yanında bir çukur kazmak gerektiğini söylüyor. Çocuğu ancak oradan alabilirlermiş. Doğrudan çıkarmak tehlikeli olabileceği için bu planı yaptılar.
Ben Rişna'mı geri istiyorum. Ne gerekiyorsa yapın. Rişna'yı bir an önce oradan çıkarın.
Tamam, hemen bu işi başlat. Çabuk ol. Acele et.
Rişna. Canım kızım benim.
Kızımız iyi olacak, güven bana. Güçlü olmak zorundasın, tamam mı? Umudunu kaybetme. Rişna, sen çok güçlü bir kızsın. O yüzden cesaretini koru. Baban ne gerekiyorsa yapacak. Seni oradan çıkaracak, tamam mı? Söz veriyorum. Bana güven canım.
Şu an trajik olayın yaşandığı kaza mahallindeyiz. Küçük bir kız 20 metrelik bir kuyunun içinde mahsur kalmış durumda. Kurtarma ekipleri ona ulaşmak için ellerinden geleni yapıyor.
Evet, bakalım çocuğu oradan sağ çıkarabilecekler mi?
Buraya bir doktor göndermelerini istemiştim. Bak bakalım gelmiş. Hadi çabuk ol.
Hemen efendim.
Çocuğun durumu hakkında ne söyleyebilirsiniz? Oradan ne zaman çıkar bir tahmininiz var mı?
Doktor, gelin.
Buyurun.
Kızımız sondanın dibinde sıkıştı. Onunla mikrofonla konuşabiliyoruz.
Canım, sesimi duyabiliyor musun? Nefes almakta güçlük çekiyor musun?
Evet, zor nefes alıyorum ve hareket edemiyorum. Burada çok çamur var.
Tamam, başka bir sorunun var mı?
Başım dönüyor amca.
Zaman Rishna'nın aleyhine işliyor. Onu bir an önce çıkarmalıyız.
Doktor, ekip amiri başka bir kuyu kazmak gerektiğini söyledi. Rishna'yı kurtarmak için ama ne kadar zaman alır bilmiyorum. Lütfen bir şey yapın doktor.
Muhtemelen de tek çare bu. Başka bir kuyu kazılana kadar kızın hayatta kalması için dua edin. Kuyunun dibi buz gibidir. Kendinden geçebilir. Asla uyumamak zorunda. Bu onu öldürebilir.
Hayır, hayır, buna izin veremem ben. Rishna'mıza bir şey olmamalı Aryan. Buna izin verme. Bir şey yap. Ben onsuz yaşayamam.
Mahua!
Onsuz yapamam ben. Rishna'm olmadan yaşayamam Aryan, yaşayamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.